Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün size biraz böyle içli köfte tadında, biraz pizza tadında ortaya karışık çok lezzetli bir börek tarifi hazırladım. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir börek. İç malzemesi olarak kıyma yerine isterseniz ıspanak, patatesli veya çok daha farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. Hadi şimdi yapımına başlayalım. Hamuru için bir su bardağı ılık su, bir çay bardağı ılık süt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir buçuk çay kaşığı instant maya. Instant maya yerine isterseniz çeyrek paket yaş maya da kullanabilirsiniz. bir tatlı kaşığı toz şeker, bir adet yumurtanın akı sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Bütün malzemeleri önce bir spatula ile güzelce karıştırıyorum. Bu arada tuzu da ilave edeceğim ama unu ilave ettikten sonra. Ortalama dört buçuk su bardağı kadar un kullandım ama un miktarı herkeste farklılık gösterebilir. Bir tatlı kaşığı kadar tuzu ilave ettim. Önce spatula ile bir güzel karıştırdım. Ne zaman ki artık spatulam ağırlaşmaya başladı, daha sonra elime un serptim ve yoğurma işlemine elimle devam ediyorum. Bu arada şunu hemen özellikle belirteyim. Önce biraz kasenin içerisinde yoğurdum. Daha sonra masanın üzerine un serpip masada yoğurma işlemine devam ettim. Bazı kısımları özellikle videonun süresi çok fazla uzamasın diye en hızlı şekilde geçiyorum. Bunu da özellikle göstermek istedim çünkü birçok kişi genelde kasenin altında hamur kaldığını düşünür. Ama yine bunları da genelde videonun süresini gereksiz uzatmamak açısından hep keserek sizlere gösteriyordum ama demek ki böyle arada göstermek gerekiyor, İçinize sinsin diye. Hamuru güzelce yoğurdum. Ele yapışmayan ama çok aşırı da yumuşak olmayan pürüzsüz bir hamur yaptım. Hazırladığım hamuru kaseme geri alıyorum. Üzerini streç film ile kapatıp ister oda sıcaklığında üzerine temiz bir bez örtüp kabarmasını bekleyin veya benim yaptığım gibi fırını elli dereceye ısıtın. Fırında hızlı bir şekilde mayalandırmaya bırakın. Hamurumuz mayalanırken iç malzemesini hazırlamaya başlayalım. dört yüz veya beş yüz gram kadar kıymayı tavaya aldım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ döküyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ne zaman ki artık kıyma böyle suyunu çekip kızarmaya başlayınca üzerine küp küp doğramış olduğum iki adet kuru soğanı ilave ediyorum.
Ara ara karıştırdım. Soğanlar da artık kızarmaya yakın olunca bir çay kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, çay kaşığının ucuyla da karabiber kullandım. Ama acı miktarı size bağlı. İsterseniz biraz daha az veya çok kullanabilirsiniz. En son tuzunu da ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra ocağın altını kapattım. Daha sonra bir kenarda soğumaya bırakıyorum. Ortalama kırk beş dakika gibi bir sürede hamurum çok güzel ve hızlı bir şekilde kabardı. Hamuru elimle biraz toparladıktan sonra un serpmiş olduğum masaya alıyorum. Önce elimle, sonra ihtiyaç durumuna göre merdane kullanırım demiştim ama hamurun yumuşaklığı oldukça iyiydi. Bu yüzden hiç merdane kullanmadan hamuru büyük boy fırın tepsisinden birazcık daha büyük olacak kadar açtım. Bu arada hamur evet çok rahat açılıyor ama kesinlikle çok fazla inceltmiyoruz. Bu tarif için börek diyorum ama daha çok böyle pizza tadında bir börek. Bu yüzden ince hamurla değil de biraz daha orta kalınlıkta bir hamurla yapmayı tercih ettim. Hamurun üzerine rendelemiş olduğum kaşar peynirini serpiştiriyorum. Hazırlamış olduğum iç malzemesini de yufkanın her tarafına gelecek şekilde serpiştiriyorum. Hemen şunu tekrar belirtmek istiyorum. Kıymalı iç malzemesi yerine ıspanaklı, patatesli, peynirli veya pırasalı gibi daha farklı malzemelerle de yapabilirsiniz. Ben sadece örnek olarak kıymalı olarak göstermek istedim. Kıymayı her tarafına gelecek şekilde düzelttikten sonra hamurun bir ucundan başlayıp düzgün bir şekilde rulo yapıyorum. Tarifimi bu kısma kadar izlediyseniz mutlaka yoruma herhangi bir şeyler yazın. En azından izlediğinizi, memnun kalıp kalmadığınızı öğrenmiş olurum. Kanalıma da hala abone değilseniz videoyu izledikten hemen sonra abone olmayı unutmayın. Bu arada sadece YouTube'dan değil, isterseniz Facebook ve Instagram'dan da hayalimdeki yemekler olarak takibi alabilirsiniz. Yapmış olduğum ruloyu iki parmak kalınlığında olacak şekilde kesiyorum.
Kesmiş olduğum börekleri tabanını sıvı yağ ile yağladığım büyük boy borcama alıyorum. Tabi böyle yerleştirirken çok aşırı sıkıştırmadan yerleştirin çünkü pişince biraz daha kabaracaktır. Bir yandan tarifi yapıp diğer yandan video çekiyorum. Ara ara da video çekimine ara verip fotoğraf çekimine geçiyorum. Bu yüzden e, hamurun alt kısmı birazcık e, masaya yapıştı. Bunu da e, belirtmek istedim özellikle. Siz fotoğraf video çekmeyeceğiniz için sorunsuz bir şekilde borcama alabilirsiniz. Bütün hamurların hepsini borcama yerleştirdim. Bu tarifimizde tepsi mayası uygulamadım ama tam olarak da uygulamadım sayılmaz. Çünkü üzerine yumurtanın sarısını sürdüm. Fırının ısınmasını bekleyene kadar aradan bir sekiz on dakika kadar geçti diyebilirim. Böreğimi önceden ısıtmış olduğum iki yüz derece fırında alt üst ayarda pişirmeye gönderiyorum. Borcam kullandığım için fırının orta rafının bir altında pişirdim ve oldukça güzel bir şekilde kızardılar. Fırından çıkardım. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra servis yapıyoruz. Tadını size nasıl anlatabilirim? Kıymadan dolayı böyle içli köfte lezzetinde ama pizza gibi bir tadı var. E, yaptığınız zaman eminim ki hoşunuza gidecektir. Çünkü çok lezzetli oluyor. İçinin ne kadar güzel piştiğini yakından göstereceğim. Kesinlikle hamur kalıntısı yok ve çok güzel bir şekilde pişmiş. Lezzeti ise tam yerinde. Bizim çok hoşumuza gitti. İnşallah sizler de yaptıktan sonra beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese de afiyet olsun. Siz içinin bu güzelliğini izlerken ben de artık yavaş yavaş veda etmek istiyorum. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.